Aslında birçok şeyde saydınız, yok gibi bir şey.
Tabii tabii.
Ama doğru kullanım ve az önce ifade ettiğiniz şaklabanlık olayına girilmemesi çok önemli.
Ha, tabii. Yani bir de tabii şöyle bir şey var. Yani herkes, siz de öylesinizdir. Herkes öyledir. Herkesin yapamayacağı bir şeyler de vardır. O zaman yapamıyorum, bunu daha iyi yapana git demenin bir, yani kendini küçültecek bir tarafı da yok. Yani yüceltir insanı, değil mi yani? Ben rahat derim mesela hastama, kusura bakmayın bu hastalık beyin cerrahını ilgilendirir. Ya da iyi bir dahiliyeciye gidin. Ne olacak yani, bunu söylemekte gayet faydalı oluyor hasta. Mühim olan hastanın iyileşmesi.
Muhakkak. Şimdi ben aşağı yukarı her şeyi sorup söylemeye çalıştım. Sizin son olarak ilave etmek istediğiniz bir şeyler var mı? Sizi biraz da olsun tanıtmaya da çalıştık bu arada izleyicilerimize.
Tabii şimdi sormadığınız belki, yani aklıma gelen şu var. Ben bir ara akordeon çalıyordum. <laughs> Biraz gevşetelim. Bizim zamanımızda öyle pek fazla şeyler yoktu, eğlence. Bu dediğim ellili seneler. Mesela benim arkadaşlarım vardı. Akordeon da yüz seksen bas, büyük bayağı, yüz yirmi pardon. Ee, orada çok kızardım arkadaşlarıma. Şundan kızardım. Şimdi ada vapuruna binerdik. Giderken bunlar taşırdı akordiyonu. Ben de çalarım, onlar dans eder, eğlenirler. Dönüşte bana taşıtırlardı. Onun için taşımadım. Bir daha yani götürmedim. Ee, resim yaparım. Bayağı iyi. Akademiye gittim iki sene. Güzel Sanatlar Akademisi'ne. Orada Zeki Faik İzer vardı. Çok ünlü bir ressam. Onun en iyi portre yapan talebesiydim. İki sene kaçak gittim hatta. Tıbbiye gittikten sonra anladılar. Bir de milli takım kalecisinin yedekliğini yaptım.
Milli takım kalecisi yedekliği.
Evet. Yaşıyor o da şimdi. Çok iyi arkadaşımdır Şükrü Ersoy. Sabri Kiraz vardı. Belki duymuşsunuzdur ismini.
Evet.
Fenerbahçe'nin kalecisi. Ben Boğaziçi Lisesi'nde okurken işte orada e, belgeliydi Şükrü. O, oynarsa maçı hükmen kaybedecektik. Bir maça beni koydular. O benim kaleciliğimin sonu oldu. E, on sıfır yenildik. Ama handball maçı yani, futbol maçı değil. Sonra o zamanlar böyle fileli kaleler yoktu. İlk defa handball kalecisi durdum. Ben futbolda şey yapardım. Daha çok yani. Bir gittik oraya Haydarpaşa e, kapalı salonuna. Haydarpaşa mıydı? Kadıköy mü? Neyse. Atlıyorum topa. Her seferinde o kale direkleri aşağı iniyor. Görmüyorum yani. Sonradan babama dedim ki ya baba ben görmüyorum. Beni bir doktora götürdü. Beş buçuk miyobum varmış. Yani o yüzden bir de çok belki vaktiniz var mı bilmiyorum. Bir de çok şey bir şey söyleyeyim.
Var, evet.
Enteresan bir şey. Ben çok iyi kaleci dururum dedim ya. Hakikaten iyi dururdum. Boyum büyüseydi herhalde iyi bir kaleci olacaktım. Ama büyümedi bir yaştan sonra.
Ee, Beşiktaş'ta Giunti oynadı geçen sene biliyorsunuz. Hep ne diyorlardı basın? Türkiye'ye gelen ilk İtalyan. Değil mi? Türkiye'ye gelen ilk İtalyan o değildi. Aldo diye bir futbolcu. Bakın tarih, futbol tarihini karıştırın. Emniyet takımında oynardı. Bu statta Turgay'a bir gol attı ve sahada öldü. Hatırlıyor musunuz öyle bir futbolcu?
Hayır.
Evet. Niye öldü biliyor musunuz? Paskalya yumurtası yemiş otuz iki tane, protein zehirlenmesinden gitti. İşte bunu niye söyledim? O beni kaleciliğe çalıştırdı. Türkiye'ye rövaşatayı sokan adamdır. Ee, şimdi öyle çalışıyoruz falan. Babam da Galatasaraylı, futbola da çok karşı. Benim abim, o beni Beşiktaşlı yapan, gitmiş babama demiş ki Mehmet Beşiktaş'a girdi. Kaleci olarak. İşte orada da yaygın bir şey var. Ben daha on iki yaşındayım ama boyum bu kadar. Bayağı bir büyüdüm sonra kaldım. Babam tabii futbol oynamama karşı. Dedi seni evlatlıktan reddederim. Öyle bir şey. Baba ben nasıl Beşiktaşlı? O Sabriler, Hakkılar, Şerefler, Şükrüler oynuyor. O takımda kaleciyim ben. İnandı babam yani. İnanın tam altı ay Mehmet'in resmini bulmaya çalıştım. Kaleci Mehmet getirmiş, kalede Mehmet. Ankara'dan gelen brilyantin sürerdi saçlarını. Çok iyi bir kaleciydi. Bir de o hatıram vardır. Yani altı ay babam benden konuşmadı. Sonra buldum Mehmet'in resmini götürdüm. Baba bak bu Mehmet, ben küçük Mehmet yani olmaz diye. Böyle kaleci şeyimiz var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Gerçekten hem bilgilendirici hem keyifli bir sohbetti. Yeniden görüşeceğiz inşallah.
İnşallah.
Değerli izleyiciler, günün konuğunda burada son noktayı koyuyor. Sizlere veda ediyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.